Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Akdeniz kıyılarına geldim. Maşallah bugün deniz de coşmuş, dalgalar hırçınlaşmış. Hemen buna şu anda bir şiir, birkaç kıta şiir söyleyeyim bari bu denize. Kayalarla dans eden dalgalardan, gökyüzünde süzülen martılardan, yosun kokan Akdeniz kıyılarından, Aydıncık'tan, Yenikaş'tan selam getirdim size. Denizde sıç- sıçrayan balıklardan, kekik kokulu Toros dağlarından, masmavi Akdeniz kıyılarından, Aydıncık'tan, Yenikaş'tan, soğuk sudan selam getirdim size, selam getirdim size. Maşallah, maşallah. Deniz uçsuz bucaksız. Arkadaşlar buraya doğru gitsek karşımıza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yavru vatanın Girne vilayetine ineriz. Buradan doğru direkt gemiyle gitsek. Herkese saygılar, sevgiler, selamlar.